Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün harika tavuk ve horozlarımız var. Dünyanın en küçük horozları ve tavukları diye geçiyorlar. Malezya seramalar arkadaşlar. Şimdi çıkartacağım. Ses yapmayın arkadaşlar, yavaş yavaş. Şimdi birazdan tek tek çıkartacağım. Gel gel gel. Biraz sakin ol. Tamam, sakin ol. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Gel kanka. Nasıl fotoğraf? Hadi kanka gel. Şimdi yavaş yavaş salacağım onları. Abi tavuğa bak ya. Avcum güvercinden daha küçük arkadaşlar. Ve yumurtlar durumda bir tavuk. Tamam kanka, git git git. Heh, bak. Tipe bak. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar böyle 1+1 750 TL arkadaşlar. 1+1 750 TL. Avucumdan küçük. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Avucumdan küçük. Orijinal Malezya seramalar. Gel gel. Biraz panikler. Şimdi o paniklerini yendireceğim. Allah'ım. Sakin ol dostum. <laughs> Tamam lan tamam. Stres yap. Şu boya bakın arkadaşlar. Lan sus, sakin ol. Heh. Bunlardan arkadaşlar iki tane horozumuz fazla. Bilginiz olsun. Tek horoz talep eden de olursa yardımcı olurum. Şöyle bir bakın. Gel. Şöyle atlama lan. Boya bak. Gel. Tamam, sakin. Tavuk salalım buraya. Gel. Heh. Tavuklar da tavuk ama ha. Sakin ol. Ve yumurtası götünde arkadaşlar. Yani hazır yumurtlar durumda. Lan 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 lan.
Bu sabah firar eden herhalde. Aynen.
Oy. Sakin ol. Çok da hızlılar. Hop. Bıdık bıdık. Al al. Heh. En yakışıklı horozlar burada duruyor. Gel gel. Bak bak bak. Arkadaşlar şunun boyuna bir bakın ya. Rengi de çok güzel. Gel gel. Heh. Bak bak. İntihar etti ya. Gel gel. Hop. Tamam. Lan gel. Biraz inatçılar da.
Sakin ol. Yine çok güzel bir horoz daha. Bak böyle güzel bir foto verir. Atla bakayım kanka. Heh. Şekillere bak ya. Hepsi tripçi. Bu aga sabah kavga ediyordu. Tehlikeli bir aga. Çok güzeller ya. Şuna bak. Kalite katmerli. Gel, gel, atla. Hoppa. Ver agam. Şöyle yakından bir gösterelim. Evet arkadaşlar. Dünyanın en küçük horozları. Şöyle gördünüz. Tavukları da burada. Malezya seramalar. Hepsi orijinal arkadaşlar. Şimdi bunların ne kadar küçük olduğunu birazdan anlayacaksınız. Evet arkadaşlar. Evet. Dur bakalım. Yakışıklı bir Rahibe Fizan horoz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kankamı. Renk tonu çok güzel arkadaşlar. Tüyü yaldır yaldır. Şimdi diğerlerinin ne kadar küçük olduğunu şimdi anlayacaksınız.
Korktular bak ya.
Onu dur. Tavuk yumurtlar vaziyette arkadaşlar. Bunlar da böyle 1+1 arkadaşlar. 1+1 500 TL bunlar. Fotoğrafta alabilirsin. Bir de arkadaşlar Habeşlerimiz var. Şöyle gösterelim. Bu horozumuz Habeş. Daha geçen senenin yavrusu, eşler durumda şu an. Hop. Diğerlerinin ne kadar ufak kaldığını ayıktınız mı? Bitti sanmayın. Bu da Habeş'in eşi arkadaşlar. Kel boyun. Kara bir eş, kara kız. Bu da yumurtlar durumda. Hop. Kanka. Heh. 1+1 500 TL arkadaşlar. Ver yenisini kanka. Arkadaşlar böyle gülibik 5 parmak ispenç arkadaşlar. Çok güzel. Horoz bu. Tavuk yumurtlar vaziyette arkadaşlar. Hazır yumurtluyor. Bakın çok güzeller. Ufacık bunlar da. Tabii seramalar kadar değil ama minicikler. Bunlar da 1+1 300 TL arkadaşlar. Gel gel. Gel kanka gel. Şöyle yapayım. Boylarını görün. Bak bak bak. Seramanın erkekliğine bak. Al. Bunlar da 1+1 dediğim gibi 300 TL. Ver yenisini. Al buradan. Ver abi. Burada kimler var? Sürpriz.
Evet, yine çilli sevenlere gelecek bunlar da. Gel. Gel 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 gel. Hop. Bırak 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 bırak. Gel. Bunu da yumurta totusundan. Gel gel. Heh. Şuraya salayım. Hop. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunlar da çok yakışıklı bir takım. Çiller. 5 parmak ispençler. Orijinaller arkadaşlar. Horozun yakışıklılığına bir bakın. Kavga yok, kavga yok. Ayırıyoruz. Göstermiyorum şu an orayı. Böyle gösterelim. 1+1 arkadaşlar bunlar da. Takım 400 puan. Takım 400 puan. Bir şey olmaz ya. Bayılıyor manyak. Tamam. Çok atarlı ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hareketlere bak.
Küçük enişte bu ya.
Küçük enişte. Evet. Bu çilli olanlarda arkadaşlar 400 puan. Şöyle gösterelim. Devamı gelsin abi de. Bunu alın. Bunda kim var? Bunda tek bir tane mi var lan yoksa? Aynen. iki tane.
Bir takım olması lazım onun.
Ver abi, ben elle alayım. Al. Kutuyu al abi. Kavga başlamadan. Yine. Evet. Arkadaşlar bunlar da yumurtlar vaziyette. 1+1. 1+1. Aa, horoza bak, bana artistik yapıyor. Al tavuğunu artistik yap. Bana niye artistik yapıyor? 1+1 300 TL arkadaşlar. Horoz gülübik. Tavuğu yumurtlar durumda. Gel gel gel. Paçaları güzel. Renk tonu zaten ortada. Şuraya salsam olur mu? Heh, kankaları bir gör.
Çok renk cümbüşü oldu ha. Çok güzel oldu burası.
Ver, son bir tane var ama onu da gösterelim.
Evet, onu da alalım.
Bu kankam biraz kavgacı diye ayırdık bunu. Ay maşallah. Ay maşallah. Tut bakalım. Gülübik güzel bir ispenç arkadaşlar. 5 parmak. Heh. Bu kankam da arkadaşlar tek olduğu için arkadaşlar sadece 100 puan.
Şapkalı.
Bu kankalar niye burada toplandı? Uy. Korkmayın, korkmayın. Sakin. Sakin. Şşt.
<laughs> Arkadaşlar Gökhan savaşanlara bakıyor.
Enişte. Enişte bizi dövecek vallahi.
Şunların güzelliğine bakın ya. Maşallah size maşallah. Bak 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 bak. Sakin olun dostlar. Sen niye bağırıyorsun? Hacı abi sen niye bağırıyorsun? Manita yanında kimse karışmıyor.
Bunlar çok güzel.
Uy.
Aman abi.
Sakin ol dostum, sakin ol. Tamam arkadaşlar.
Kavga çıktı.
Kavga çıktı. Ayıralım biz bunları. Tamamdır bro.
Gel gel.
Heh.
Renk cümbüşü. Bunların tavukları bile atarlı. Baksana tavuklar bile atar yapıyor.
<laughs> Ne güzel sesler çıkartıyorlar.
Ne var?
Tamam kanka.
Ne var ne?
Sakin olun.
<laughs> Dur.
Oğlum o tavuklar birbirine girdi lan.
Tavuklar bile atarlı ya. Tamam oğlum sensin. Şöyle gel. Ha.
Sakin olun. Heh.
Tamam enişte sen de böyle gel. Ha.
Gıt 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 gıdak. Oğlum ayaküstü niye bu kadar bağırıyorsunuz?